TÜBİTAK'ın içine öyle bir ihanet şebekesi yerleşiyor ki mesaisini, birikimini vatanı için, milleti için, bayrağı için değil, ihanet için kullanıyor. Bilim ve teknoloji değil, örneğin üst düzey devlet görevlilerinin kriptolu telefonlarını dinlemek için orada alçakça çalışmalar, alçakça faaliyetler yapıyorlar. Eğer benim telefonumu, bana verilen kriptolu telefonu buradaki bu telefonu verenler dinliyorsa, bunlara ben farklı bir yaklaşım bir defa asla gösteremem. Bizim nasıl sırtımızdan hançerlendiğimizin en büyük delili maalesef TÜBİTAK'taki işte bu tiplerdir. Elde ettikleri bilgileri nerede kullandıkları, kimlere servis ettikleri, kimlere sattıkları ya da peşkeş çektikleri şu anda çok hassas şekilde görüyorsunuz, soruşturuluyor. Evet, bunlar soruşturulmuyordu. Soruşturulamıyordu. TÜBİTAK içine sızmış bu hainler maalesef yargı içine sızmış haşhaşiler tarafından korunuyordu. Hamdolsun. Şimdi TÜBİTAK bunlardan arındırılıyor. Bak, tam temizlendi demiyorum ha. Sayın Bakanım. Tam temizlendi demiyorum. Tam temizlendiğinin veya temizleneceğinin umudu içerisindeyim. Aynı şey yargı için de geçerli. Yargıyı da bu haşhaşi urun baskısından, şantajından, tehdidinden inşallah onu da temizleyeceğiz.